Evrenden bir işaret istemek istiyorsunuz. Ama bunu nasıl yapacağınızdan emin değil misiniz? Evrenden nasıl bir işaret isteyeceğinizi öğrenmek için videomu izlemeye devam edin. Evrenle işbirliği yapmanın güçlü bir yolu bir işaret istemektir. Evren her zaman sizin için doğru olan çözümlere doğru sizi yönlendiren daha yüksek bir güçtür. Yapmanız gereken, doğru yola gittiğinizin onayını arıyorsanız evrenden size bir işaret göstermesini isteyebilirsiniz. Evrenden bir işaret istediğinizde kendinizin ötesinde bir güce olan inancınızı gösteriyorsunuz. Bunu yaparak evren ile uyum içinde olursunuz ve ruhsal rehberlik ve yaratıcı fikirler alabilirsiniz. Hangi işareti seçeceğinizden emin değilseniz evrenin mesaj göndermek için kullandığı bazı genel işaretler şunlardır. Sayılar, semboller, hayvanlar, şarkılar ve nesneler. 3 adımda evrenden işaret göndermesini nasıl isteyebilirsiniz? İşaretinizi seçin. İlk adım işaretinizi seçip evrene ilan etmektir. İşaretinizi seçmek basittir. Tek yapmanız gereken sizinle rezonansa giren bir şey seçmek. Bu bir şey bir hayvan, bir sayı, hatta bir şarkı olabilir. Bu süreci fazla düşünmeyin ve aklınıza ilk gelen şeyi seçin. Bu işaret size iyi gelmeli ve sizi rahatlatmalı. Dua yoluyla evrenden işaretinizi isteyin. İkinci adım dua yoluyla evrenden işaretinizi istemektir. Dua kelimesinin sizi korkutmasına izin vermeyin. Evrene dua etmek yüksek gücünüzle doğrudan iletişim kurmanın bir yoludur. İşte evrenden bir işaret istemek için kullanabileceğiniz örnek bir dua. Evren, eğer benim için doğru olan yola doğru gidiyorsam 24 saat içinde bana bir işaret göster. İşaretini buraya koy. Basitçe birinci adımda seçtiğiniz işareti duaya ekleyin ve evrenden bir işaret istemeye hazırsınız. Koşullarınıza bağlı olarak işaretin zamanlamasını da değiştirebilirsiniz. Ancak genellikle sizin için uygun bir şey olduğunda işaretiniz hızla yerine gelecektir. Duanızı hazırladıktan sonra duanızı yüksek sesle söyleyin ve onun evren tarafından duyulacağına ve kabul edileceğine güvenin. Artık yapmanız gereken tek şey işaretinizi almaya açık kalmak. İşaretinize dikkat edin. Son adım işaretinize dikkat etmektir. Evrenden bir işaret istediğinizde bu işaret genellikle yüksek sesle ve net bir şekilde gelir. Ancak bazen işaret daha incelikli yollarla da ortaya çıkabilir. Yani göreviniz uyanık kalmak ve gününüzü geçirirken işaretinize dikkat etmektir. İşaretiniz televizyonda, bir dergi makalesinde, hatta e-posta kutunuzda bile görebilirsiniz. Şimdi evrenden bir işaret istediğinizde gerçekleşebilecek iki şey var. Evrenden işaretinizi 24 saat içinde alırsanız bu doğru yola gittiğinizin evren tarafından onaylandığı anlamına gelir. Bu yola güven ve inançla ilerleyerek bu rehberliği onurlandırmalısınız. 24 saat içinde evrenden işaretinizi almazsanız bu aynı zamanda evrenin bir onayıdır. Nasıl yani?
İşaretinizi alamazsanız evren size hayır, şu anda değil ya da hayır, çünkü sizin için daha iyi bir şeyim var diyor. Belki de evren ile tekrar uyumlanmak için biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Belki titreşimlerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Ya da olumlu olumlamalar kullanarak çekim noktanızı değiştirmeniz gerekir. İşaretinizi alsanız da almasanız da aldığınız rehberliği ciddiye almalısınız. Eğer evren sizi ihtiyaç duyduğunuz şeye yönlendirme gücüne sahipse, aynı zamanda sizi ihtiyacınız olmayan şeylerden uzaklaştırma gücüne de sahiptir. Evrenden bir işaret almak ne kadar sürer? Evrenden bir işaret almak genellikle yaklaşık 24 saat sürer. Ancak sizin için doğru zamanlamaya siz karar vereceksiniz. Bir işaret isterken işaretinizi almanız için gereken belirli bir zaman dilimini eklediğinizden emin olun. İşaretinizi her zaman evrenden mi alıyorsunuz? Evet. Evren bir işaret istediğinizde her zaman yanıt verir. Eğer işaretinizi alırsanız bu evrenden gelen bir evettir. Eğer işaretinizi almazsanız bu evrenden gelen bir hayır ya da henüz gelmemiş demektir. Bir işaret istedikten sonra ne yapmalısınız? Evrenden bir işaret istedikten sonra geriye kalan tek şey sabırlı olmak ve evrenin size işaretinizi göndermesine izin vermektir. Evren size bir işaret göndermeye karar verirse işaretiniz yüksek ve net bir şekilde görünecektir. İşaretinizi aldıktan sonra rehberlik için evrene teşekkür edin ve ona göre hareket edin. İşaretinizi aldıysanız kararınız veya durumunuzla ilerleyin. İşaretinizi almadıysanız duraklayın ve kararınızı veya durumunuzu yeniden düşünün. Aldığınız rehberliği dinlemeniz gerçekten önemlidir. Aksi takdirde gelecekte evrenden rehberlik almanızı engelleme riskiyle karşı karşıya kalırsınız.